bin dokuz yüz otuz sekiz cihana Kırşehir'in Kırtıllar köyünde geldin dediler. Babama Muharrem, anama döne dedim sen atayı bildin dediler. Dizinde sızıydı anamın derdi. Tokacı saz yaptı, elime verdi. Yeni bitirdiydim üçünen dördü, baban gibi sazcı oldun dediler.
Gönülden gönüle Neşet Ertaş. Gönül adamı bir halk ozanı olan Neşet Ertaş, söylediği türkülerle Anadolu'nun her köşesine duygularını yansıtmış özgün bir sanatçıdır. Tüm sanat hayatına güzel eserler bırakan sanatçı, çıkardığı dört yüz plak ile bir döneme damgasını vurdu. Bozlakların sesi diye anıldı ve yıllar boyunca da hep öyle anılacak inşallah. Eski kuşaklardan yeni kuşaklara daima bir gönül geçişi olacak ve inşallah yeni kuşaklara da her daim hitap edecek büyük usta. Saz, söz ustası olan baba ve oğul. Babasından bir mirastı onun yeteneği. Sanatçı bir babanın oğlu tabii sanatçı olacaktı. Nitekim o ünlü ozanımız Muharrem Ertaş'ın oğlu idi. Muharrem Ertaş, türkü söylemenin yanında Orta Anadolu ve civarındaki birçok türküyü alıp derlemişti. Böylece unutulmaya yüz tutmuş, bilinmeyen, beğenilmeyen türkülerin kaybolmasına da engel olmuştur Neşet Ertaş. Adeta derlediği bu türkülere hayat verip söylerdi. Güzel bir sesi olan Muharrem Ertaş, türkülerin, bozlakların, ağıtların, halay havalarının yorumcusu olarak akıllardan silinmez ama yine de bu güzel ve çok kıymetli sesin hak ettiği şöhrete ve paraya kavuşamaması ayrı bir üzüntü kaynağıdır. Ama ne mutludur ki bu muazzam kültürel miras oğlu Neşet Ertaş'ın bugünlere gelmesine Yüce Allah'ın izniyle vesile olmuştur. Adına türküler yazdığı biricik sevdası Leyla. Neşet Ertaş ilk plağını İstanbul'da yaptıktan iki yıl sonra Ankara'ya gelir. Ankara'da pavyonlarda çalışmaya başlar. Orada kendi gibi türkü söyleyen Leyla Hanım'la tanışır. Aralarındaki ilişki kısa zamanda sevdaya dönüşür ve evlenmeye karar verirler. Leyla Hanım Ertaş ailesiyle tanışır. Çalıştığı yer nedeniyle Neşet Ertaş'ın ailesinden kabul görmez. Baba Leyla Hanım'ın Bolulu, kendilerinin Bektaşi olduğunu, bu evliliğin aptallık geleneğine uygun olmadığını söyler. Nihayetinde baba Muharrem bu evliliğe karşı çıkar, baba ile oğlun arası açılır.
Birbirlerine türkülerle seslenirler, ozan diliyle atışırlar. Leyla Hanım'ın ailesi de bu evliliği haz etmez. Neşet Ertaş her şeye ve herkese rağmen Leyla Hanım'la evlenir. Bu evlilikten üç çocuğu olur. Neşet Ertaş askerden geldiğinde ilişkileri ne hazin ki bozulmaya başlamıştır. Sonuçta bu ailelerce arzu edilmeyen evlilik sekiz yıl sürer. Leyla Hanım şarkıcılığa geri döner. Ayrılığın ardından Neşet Ertaş, Leyla Hanım'a birçok türkü yazdı, kendisinin deyimiyle türküler yaktı. Bunlardan bazıları dillere destan oldu. Yazımı kışa çevirdin, sevda gitmiyor serde amanın Leyla, vefasız Leyla, gitme Leyla'm gitme, yolumuz Irak, evvelim sen oldun, ahirim sensin. Leyla'ya olan aşkı Neşet Ertaş'ı mecnun etmişti. Son zamanlarında bile ona olan sevdası halen dilindeydi. Özgünlüğü onu farklı kılıyor. Neşet Ertaş'ın sağlığında UNESCO tarafından yaşayan insan hazinesi olarak seçilmesi onun uluslararası bir sanatçı olduğunun da bir kanıtıydı. Son derece mütevazi ve alçak gönüllülüğü ile de yeni sanatçılara adeta ışık tutmaktadır büyük usta. Kendisi devlet sanatçılığı ünvanını reddederek halkın sanatçısı olduğunu göstermiş ve hepimiz bu devletin sanatçıyız sözüyle gündeme damgasını vurmuştu. Garip mahlası. Neşet Ertaş'ın türkülerinin içerisinde hep bir garip mahlası vardır. Nedir bu garip mahlası? Büyük Ozan garip mahlası için şöyle der. Soyadı yokken bize garipler derlermiş. Gerçekten de biz garip, yani ezilmiş, hor görülmüş, aptal diye nitelendirilmiş, aşağılanmışız. O gariplik bende kaldığı için garibim diyorum. Duygu yüklü türküler. Neşet Ertaş'ın özlem, sıla hasreti, sevgiliye kavuşamama, insan sevgisi ve Allah aşkı türkülerinde işlediği ana temalardandır. Bir gönül insanıdır, bir sevgi insanıdır Neşet Ertaş. Neşet Ertaş'ın türküleri gönülden çıkar ve başka gönülleri titretir. İnsanın temeli sevgi. Neşet Ertaş'ın türkülerindeki felsefi anlayış onu diğer sanatçılardan ayıran önemli bir özelliktir. Allah hepimizi eşit yaratmış, haksızlık, cana kıyma, düşük görme olmasın. Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. Cehalete hatırlatabildimse mutluyum diyerek içinde yaşadığı topluma adeta rehberlik yapmıştır.
İnsanı seven hakkı sever. Biz de o hakkın aşığıyız. Şüphesiz ki ölmez, yitmez, yemez, içmez, solmaz bir tek Allah'tır. Felsefesi ile de insanın yaratan ile bağını bize anlatmaktadır. Kırşehir'den tüm Anadolu'ya. Bozlak türkülerinin gür sesi, Anadolu'nun bağrı yanık ozanı Neşet Ertaş, Kırşehir'in Çiçekdağı ilçesinde bin dokuz yüz otuz sekiz yılında doğdu. Hani derler ya, sanatçı küçük yaşta belli olur. Neşet Ertaş'ın da ilk oyuncağı annesi Döne Hanım'ın çamaşır sopasına tel takarak yaptığı bağlama oldu. Babasının müzisyen olması ona çeşitli avantajlar sağlamıştı. Küçük yaşta bağlama ve keman çalmayı öğrenmişti. Neşet Ertaş bu yeteneğini çevresindeki eğlence yerlerinde saz çalıp türkü söyleyerek çevre illeri dolaşarak babası ile ailesinin geçimini sağlamaya çalıştı. Bu yoğun çalışma temposu nedeniyle eğitimini yapamayan Neşet Ertaş, okumayı canından çok sevdiği abisi Neşet Ertaş'tan öğrendi. Bozkır'ın tezenesi Büyük Üstad Neşet Ertaş. Ozanımız bağlamalarını özel ustalara yaptırıyordu. Özellikle bağlamaya yedi tel taktırıp kendi sesine göre ayarlıyordu. Bağlama çalınırken tellere vurmak için kullanılan pane, mızrap, diğer adıyla Farsça'da tezene, Neşet Ertaş'ın elinde ayrı bir kıymetlendi. Öyle ki tezene adı tek başına kullanılmayacaktı. Ozanımız Almanya'dayken ünlü yazarımız Yaşar Kemal, İnci Mehmet adlı kitabını Bozkır'ın tezenesi olarak imzalayıp Neşet Ertaş'a gönderdi. Böylece Bozkır'ın tezenesi Neşet Ertaş'ın ön adı olarak adeta efsaneye dönüştü. Neden garip ötersin bülbül? Neşet Ertaş kendi yöresinde gereken üne kavuşmuştu artık. Tüm yöre halkı onu tanıyordu. bin dokuz yüz elli yılların başında henüz on dört yaşındayken İstanbul'a geldi. Babasının bestesi olan Neden Garip Garip Ötersin Bülbül adlı türküyle ilk plağını çıkardı büyük usta. bin dokuz yüz elli yedi yılında piyasaya çıkan bu eser halk tarafından çok tutuldu. Bu çalışması ile geniş halk kitlelerine ulaşmaya başaran Neşet Ertaş artık tüm Anadolu'da tanınan bir sanatçı haline geldi. Her kesimin sanatçısı Neşet Ertaş. Halk onu her şeyiyle benimsemiş, kendini onunla özdeşleştirmişti. Halkın yanı sıra musiki ve diğer sanat çevreleri inceden inceye hayranlıkla dinlemekteydi.
Neşet Ertaş'ı. Özgünlüğü onu farklı kılan etmenlerden bir tanesiydi. Kendisiyle barışık bir insandı. Garip Mahlası adlı şiirinde kendi üç dünyasını çok iyi anlatmaktadır Neşet Ertaş. Almanya Acı Vatan. Bir dönem İstanbul'da kaldıktan sonra Ankara'ya yerleşti ve yaşamını bu şehirde devam ettirdi. Halkın sanatçısıydı o. Bu nedenle türkülerin babası, Anadolu efsanesi gibi isimler aldı. Neşet Ertaş mahalli sanatçı unvanı ile çıktı. Tüm programlarına ve Ankara Radyosu'nda bu unvanla programlar yaptı yıllarca. Ankara'da çalıştığı dönemlerde Leyla Hanım'la tanışıp hayatını birleştirdi ve üç çocuğu oldu. Yorulmuştu büyük usta. Bu zor hayat onu yıpratmıştı ve sağlık sorunları baş göstermişti. Nitekim çok sevdiği bağlamayı çalamaz olmuştu artık. Kardeşinin daveti üzerine Almanya'ya gitti. Uzun soluklu bir tedaviye başladı burada. Sanatsal çalışmalarını da burada sürdürdü. Almanya'da yaptığı sanatsal faaliyetlerle gurbetçi vatandaşların da gönlünü kazandı Neşet Ertaş. Gurbetçi onu kendi sesi olarak kabul etti ve sıla hasretini Ertaş'ın muhteşem, duygu dolu, anlam dolu türküleriyle giderdi. Neşet Ertaş Almanya'dan döndükten sonra iki bin yılında İstanbul'da verdiği konserle hayranlarının karşısına geçti ve hasret giderdi. Aptallık kültürü. Neşet Ertaş aptallık kültürünün son sanatçısıydı. Nitekim kendisine İstanbul Teknik Üniversitesi Devlet Konservatuvarı tarafından iki bin on birde Fahri Doktora unvanı verildi. Neşet Ertaş'ın halk ile bütünleşmesi ve efsane olması üniversitelerde ders olarak okutuldu ve özgünlüğü yeni kuşaklara aktarıldı. Kırşehir'de babasıyla birlikte bir anıtı vardır Neşet Ertaş'ın. Kırşehir'e gittiğinizde şehrin güzelliğiyle birlikte bu güzel anıt karşılayacaktır sizleri. Büyük Usta'ya veda. yirmi beş Eylül iki bin on iki. yirmi beş Eylül iki bin on ikide İzmir'de prostat kanserine yenik düşerek yetmiş dört yaşında vefat etti Büyük Usta. Türkiye önemli bir sanatçısını kaybetmişti. Türküler öksüz kalmıştı artık. Neşet Ertaş'ın tüm eserleri daha sonra Kalan Müzik Yapım tarafından on altı C D halinde piyasaya çıktı. Bu eserler yeni nesillere inşallah her daim aktarılacak ve Neşet Ertaş Gönül Dağı diyerek duygu dünyamızı titretmeye devam edecek inşallah. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah sevgili dostlar.